Gönül gözünün kapalı oluşu. Gönül gözünün kapalı oluşu kalpte üzüntüye yol açar. Gözünü yumdun mu tasalanır, ızdıraba düşersin. Gözün gündüzün aydınlığından ayrılmaya sabredemez. Ama gözün açıkken içine bir üzüntü çökerse, üzülür, perişan olursan, bilmiş ol ki gönül gözünü yummuşsundur. Onu aç ki gamdan, elemden kurtulasın. Bil ki çektiğin sıkıntı gönlünün iki gözünün de kapalı oluşundandır. Çünkü gönül gözü kıyasa sığmaz, sonsuz nur aramaktadır. Sen iki baş gözünü kapayınca az bir zaman için aydınlıktan ayrı düştüğünü üzülüyorsun da bu yüzden hemen gözlerini açıyorsun. Gönül gözünün iki nurundan, akıl ve basiret nurundan mahrum kalmak da seni perişan etmektedir. Kendine gel de onları koru.